Arkadaşlar ağzınıza sağlık. Fenerbahçe'ye geçiyoruz. <laughs> Doktor şu an altta unutmamalı çalıyor.
Geri dön, geri dön.
Forvetlerde çok merak ediyorum. Kim çıkacak? Muhtemelen seçim.
Ne soy seçenekleri söyle.
Sergen Yalçın, Rafa Silva, Talisca, Caner, Roberto Carlos, Andre Santos, Eyşan,
Sayma.
Mario Gomez.
Rigobert Song, Popescu, Davinson Sanchez. Kısa paçası, kösele ayakkabısı çok güzel giyiniyordu. Evet.
Sence en iyisi hangisi?
Taffarel.
Sence?
Taffarel.
Bence de Taffarel.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Hayattan beklentilerini minimize edenlerin kanalı İkonik Sahne'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim ben. Minimize.
Evet.
Öksür.
Hoş bulduk.
Öksür. Öksür bir daha sunalım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Şu profilden çok güzel görünüyorsun.
Oh.
Ben mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Senin güzel bakışın kardeşim.
Arkadaşlar size çok özel ve güzel bir program hazırladım. Festival filmleri.
Artık şu espriyi yapma ya.
Gerçekten hazırladım.
Haydi artık ya.
Gerçekten hazırladım ama.
Birincisi bu espri, ikincisi Muharrem İnce'nin videosunu görmek istemiyorum artık.
Kalkıp.
8 videoda var. 29 video çektik, 8'inde Muharrem İnce var.
Şu an sen şaka olduğunu zannediyorsun değil mi?
İnşallah <laughs> değildir yani.
İlk sorumla başlıyorum. 2021 Cannes Film Festivali ödüllü.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugünkü programımızın adı Asat Tut.
Ha, ne?
Asat Tut.
Al, sat, tut. Neyi tutacağız?
Size 3 büyüklerden her mevkiye topçu söyleyeceğim. Birini ilk 11'e yazacaksınız. Diğerini yedeğe, diğerini takımdan göndereceksiniz.
11 kişi mi seçeceğiz o zaman?
99.
İlk 11'e koy dediğime göre 11 seçeceksin. Bir de yedekleri seçeceksin.
Tamam, Samet Aybaba'yı bir planlama yapalım.
Yedekleri de mi seçeceğiz?
Evet. 3 kişi söyleyeceğim.
Lütfen bana altyapıyı falan da oluşturalım bari.
Olur.
Tamam, sen kendini bırak oğlum doğuyor. Sen şu an Samet Aybaba'sın. Ben de Feyyaz Uçar oldum.
Sen niye benim programımı sabote ediyorsun?
Allah aşkına o konuya girme. Evet, devam.
Sağ ayaklı sol açık falan alacağız birazdan.
Devam kardeşim.
Beşiktaş'la başlayacağım. Fenerbahçe, ardından da Türkiye'nin en büyük takımı Galatasaray'la bitireceğim.
99 futbolcu seçeceğiz yani.
Türkiye'nin en büyük takımı.
Evet. Ne açıdan diyeceksin?
Ay bir açı biliyorum büyük olduğunu.
<laughs> Neyse.
Söyle. Söyle, kesmeyeceğim buraları.
Neyse gerek yok.
Hazır mıyız?
Ve hazırız.
Hazırız.
İkinizden biri kararsız kalırsanız benim oyum geçerli olacak ve o oydan devam edeceğiz.
Niye sen Osmanlı
Tamam mı?
Sen kimsin?
Moderatör. Kaleci Oscar Cordoba, Rüştü Reçber, Fabri.
Oscar canım.
Oscar'ı ilk 11'e yazdık.
Oscar ya.
Rüştü'yü unuttun yani.
Oscar daha iyi ama Prime. Rüştü Prime döneminde gelmedi ki oğlum bize.
Ben daha...
Prime döneminde düşün bunları.
Ha, Beşiktaş için mi konuşuyoruz?
Beşiktaş'a.
O zaman Oscar Cordoba.
Hayır ama sen de Beşiktaş'sın. Öyle düşün.
Oscar. Bence de Cordoba.
İlk 11 Oscar Cordoba, yedeğe kimi aldık?
Oscar Cordoba.
Fabri mi, Rüştü mü?
Rüştü abi.
Rüştü abi.
Lyon maçından sonra Fabri'yi affedemiyorum.
Büyük. Ben affedemiyorum. Gerçekten rüyalarıma giriyor.
Orada kupa gelecekti belki.
Defans. Ronaldo, İbrahim Toraman, Sivok.
Orta mı?
Orta, stoper.
Defans orta. Sağ stoper mi? Sol stoper mi? <laughs> Bizde çok önemli böyle şeyler. Ronaldo yazacağım.
Ronaldo yazalım.
Ronaldo yedeğe kimi aldık?
Yedeğimiz Sivok abi.
Sivok mu, İbrahim Toraman mı?
Sivok bence.
Sivok kaç yıl oynadı sizde? Fena oynamamış.
4-5 sene oynamıştır.
Sivok olsun.
Toraman'ı gönderdik.
Toraman'ı yani Toraman'ı zaten severiz ama kalbimiz kırık.
Sivok iyidir.
O nedenini biliyor.
Sivok iyidir. <laughs> Evet.
İzlerse eğer nedenini biliyor.
Sivok abi. Ronaldo ve Sivok. Evet. Sol stoper.
Zago, Marcelo, Vida.
Tamam. Söyleme gerisini. Zago bence ya. Zago Ronaldo yaptık oğlum işte defansı.
Onlar ama üçlüde yan yanaydı.
Zago.
Ahmet Yıldırım.
Ahmet Yıldırım ha.
Yıldırım Yıldırım.
Ahmet Yıldırım sol stoper.
Zago Zago ya Zago.
Zago Zago.
Zago Ronaldo mu yaptık? Yedeğe kimi aldık?
Zago Ronaldo.
Marcelo mu Vida mı?
Vida'yı aldık. Vida'yı aldık bence.
Marcelo abi.
Marcelo.
Marcelo Marcelo. Oğlum Marcelo.
Lyon'a gittiğinde iyiydi o ya. Siz onu Lyon'a sattınız değil mi? Evet.
İyi hadi Marcelo'yu yedekleyelim.
Çok iyiydi oğlum. Prime dönemde o vardı işte.
Tamam Zago Ronaldo yaptık defansı.
Sol bek İbrahim Üzülmez, Adriano, Tosic.
Adriano. Adriano. Adriano.
Adriano bence de Adriano.
Sol bek Adriano.
7'ye Tosic.
İbo'yu gönderdik mi? Sizin İbo'lara karşı nedir düşmanlarınız?
<laughs>
Şey mi?
<laughs>
Takımda kavga çıkmasın diye mi ayırıyorsunuz?
Evet.
Oğlum İbrahim orta açamıyor.
Orta açamıyor. Oğlum niye?
Onun özverisi yeter.
Ya
Efsaneniz değil mi sizin?
Özverisi.
istediği yeri orta açamıyor. Öyle söyleyeyim. <laughs> Hedeflediği yeri açamıyor.
Ya Caner'i burada saymadım mesela. Beşiktaşlı olarak görmedin galiba.
Onun da sıra gelecek.
Beşiktaş'ta da adam
Adriano'yu yazdık. Tosic yedek mi?
Adriano yazdı. Tosic yedekledim.
Adriano Tosic yedek.
Tosic hem sol stoperi de yedekler.
Sol stoperi de yedekler. Hatun'un da maşallah var.
Evet. Evet hatırladım.
Ben bunu sağ bek diye yazmıştım ama artık yer bulamamışım herhalde.
Ha.
Siz bunu sağ bek gibi düşünün ama. Ya da üçlü oynayacaksınız. Adriano'yu sola atacaksınız. Necip, Pepe, Paulista.
Pepe bence de. Pepe sağ bek mi yazdım Pepe'yi?
Ya sen onu sağ bek gibi düşünme. Takıma koyduğun gibi düşün.
Necip.
%100 Pepe ya.
Oğlum sağ bek. Pepe mi Paulista mı Necip mi?
Oğlum Ronaldo, Zago, Pepe'yi üçlü oynatırsınız işte.
Ne şey olabilir? Pepe canım.
Pepe varken başka bir şey seçmek mümkün değil.
Yedek.
Paulista. He.
Paulista. Necip de gitti.
Hayır abi Necip'i seç işte her yerde oynuyor olan.
Oğlum Türklerin hepsini gönderdi ya.
Oğlum.
Nasıl Beşiktaşlısın sen? Bütün efsanelerinizi gönderdin.
Necip Necip yedek Necip. Yedek.
Neyse Necip.
Her yerde lazım olur o.
Göktuğ abim bize şey çıkacak. <laughs> Necip'i hiç sevmez.
Necip mi?
Necip.
Necip Necip.
Ön libero. Atiba, Cunti, Tayfur Havutçu.
Yani evet, aynen.
Atiba Banko Cunti yedek.
Kardeşim Atiba'nın yerine kimi koyacaksın?
Atiba senden benden daha Türk.
Prime'ında Tayfur Havutçu hiç fena bir oyuncu değildi bu arada.
Fena bir oyuncu.
Z kuşağında kardeşimiz hatırlamayabilir.
Atiba varken Atiba yazılır ya.
Cunti.
Ben de Atiba yazarım.
Cunti de iyi de kasap.
Bu arada lafını balla kesiyorum.
Gattuso'nun öğrencisi.
Atiba'yı Beşiktaş'a kazandıran Ziya Doğan hocama selam olsun.
Evet.
Tamam Atiba'yı seçtik.
Ben de öyle bir şey diyordu.
Cunti'yi yedekledik.
Fabian Ernst, Josef de Souza, Manuel Fernandes.
Ole ole ole.
6-8 gibi düşünün bunu.
Yani Fernandes'in iyi zamanında ben olsam Fernandes seçerim. Ama
Fabian'ı koyarım abi.
Tamam.
çok da defansif oldu oğlum Atiba Ernst.
Çok.
Aykut hocam kadro kuruyor gibi şu an.
Oğlum bana Joseph de şey yap.
Oğlum bir tane ön libero seçtiniz şu anda.
Fabian Ernst abi. Bunların tam ikili şey gibi Atiba Veli Kavlak önlerinde Oğuzhan oynuyor diyor onun gibi düşün.
Evet.
Fabian abi. İş ahlakı Atiba ile beraber etik.
Fabian.
O zaman yedeğe
Güzel anlaşır.
Yedeğe
Fernandes'i aldık.
7'ye Fernandes kilit açıcı.
kilit açıcı.
Kilit açacağım 11'de yok.
Nerede?
Oğlum maç sıkıştığı zaman 70'te Sergen gibi girecek. Çözecek işi.
Kısa paçası kösele ayakkabısı. Çok güzel giyiniyordu.
<laughs> Aynen.
Bunu koyarız. Olcay Şahan, Oğuzhan, Sosa.
Oğlum sol açıkta.
Sosa ya.
Tamam Sosa da sol açıkta mı yani?
İç sol açık gibi düşünün.
Yani şu an ben programın kalitesini sorguluyorum. Pepe sağ bek oldu. Sosa sol açık oldu.
Sosa.
Yani tamam 3 arasını seçeceksek Sosa.
Beşiktaş'ın sağ bek kimi sorayım şimdi bak. O zaman şeyi soramayacağım. Şimdi Rosier'i mi sorayım?
Sağ bek kimi mi sorayım?
Hilbert'i mi sorayım?
Evet. Hilbert, Rozier kendimi öldüreceğim diyen o pare vardı. <laughs> I kill myself diyordu ya.
<laughs> O nereden aklına geldi?
Everything for Beşiktaş. I will kill myself. I will die when I'm on the pitch for Beşiktaş.
Opare vardı oğlum. Şey oynuyordu.
Olcay Şan.
Ekrem daha oynuyordu kardeşim. Sağdan girip sol ayakla çakıyordu.
Ekranda.
Daha ne olsun?
Şeyde kim vardı sağ bek? O
Sağ bek diyorum işte.
Sabit.
2002-2003 kadrosunda.
Orada zaten üçlü oynuyorlardı.
Ahmet Yıldırım, Ronaldo Zago üçlü oynuyordu.
He.
Orada.
Şey oynuyordu orada. Kocaeli'den gelen kimdi?
Kaan mı?
Kaan Dobra.
Kaan Dobra oynuyordu.
Kaan Dobra. Kaan Dobra.
Kaan Dobra ben yabancı zannediyorum.
Dobrovski.
<laughs> Aynen.
Okey tamam neyse Sosa'yı seçtik bence.
Sosa evet.
Tamam. Yedek Oğuzhan mı Olcay mı?
Oğuzhan abi.
Oğuzhan.
Neyse. Quaresma, Nihat Kahveci, Tümer.
Quaresma. Quaresma. Quaresma.
Tümer'i seçmez misin?
Tümer'i listeye alman benim şuradan gitmeme sebep olur.
Niye?
Yani herhangi bir Beşiktaş takımına alınabilir mi Tümer?
Almaz mı? Mustafa'm ne diyorsun?
Niye almıyorsun?
Pembe tezkere.
<laughs>
<laughs> Tümer'i almam abi.
Quaresma ilk 11'e yazdık.
Abi tamam da yani Tümer'de sonuçta Beşiktaş'ta güzel şeyler yap kardeşim. Niye bu kadar kapı dışarı ettiniz adamı Fenerbahçe forması giydi diye?
Abi Beşiktaş'ta gol atmak, Beşiktaş'ı şampiyon yapmak falan bunlar mesele değil. Önce etik değerlerin olacak.
İyi de ciddileştir programı. İyi ciddi ciddi konuş.
<laughs> İnsanların da o bir hafta önce ona sevgi gösterisinde bulunurken, tezahürat yaparken böyle yapan, böyle yapan adam bir hafta sonra
Bir hafta önce nerede yaptı oğlum? O Larissa'dan gelmedi mi Fener'e?
Hayır abi Beşiktaş'tan geldi. Sözleşmesi bitti biz aldık.
parası bitti.
Ha, o zaman Fener'den gitti.
Parası bitti o hafta kardeşim, bitti.
Kesinlikle katılmıyorum sana.
Ben de Tümer'i seçerdim bu arada.
Quaresma yerine mi?
Ben seçmiyorum kardeşim.
Yok yedek.
Quaresma yerine Tümer'i seçmem de.
Yedek ulan yedek.
Quaresma.
Quaresma ilk 11.
Ha yedek olarak.
Yedek kim vardı?
Ama bir şey söyleyeceğim. Burada elediğimiz Nihat Kahveci yalnız.
Diğeri kimdi?
Nihat Kahveci.
Elemiyoruz ki. Quaresma, Nihat Kahveci işte.
Elemiyoruz.
Yedek Tümer'i eledik.
Sen kimi seçtin?
Quaresma'ya Nihat.
Bak sana hiç söz düşmüyor.
Babanın adı diye mi?
Ha?
İşte ben orada aynen
Orada girmeye çalışıyor. Ona hiç söz düşmüyor. Biz ikimiz <laughs> aynı şeyi seçiyoruz ya.
<laughs> kararsız kaldığınızı zannettim.
Bekliyor yani. Tümer'i atacaktı oraya da atamadı.
Tümer'i atacaktım oraya. Bak burası çok kritik.
Burada belli abi cevap. Forvet değil. Forvet'te misin şu an?
Forvet arkası.
He, tamam o da belli canım.
Kim?
Söylesin.
Söyle.
Forvet arkası.
Rafa Silva.
Sergen Yalçın ne yapacaksın?
He.
Bir dakika. Kaç oğlum? Sergen Yalçın ileride de oynar.
Rafa Silva mı Sergen Yalçın mı? Bunu açık yüreklilikle söyle.
Sergen ileride oynar. İlhan'la oynadı oğlum.
O forvet de söyleyeceğim size. Şu an forvet söylemedim daha.
Pascal'la da oynadı.
Forvet de söyleyeceğim.
Forvet'te de Mario Gomez olacak muhtemelen seçim.
Neyse o seçenekleri söyle.
Sergen Yalçın, Rafa Silva, Talisca.
Üf, Talisca da var.
Abi Sergen'i koyarım, Rafa'yı yedeğe koyarım.
Talisca'yı gönderiyoruz.
Talisca'yı gönder.
Aidiyetsiz diyorsun.
Gitsin paranın köpeği çingene.
5 yıldızlı formasıyla geliyor havaalanı.
<laughs> İnşallah gider de bir de ona söveriz.
<laughs> Forvet, Eyşan,
Sayma.
Mario Gomez.
Mario Gomez, Demba Ba, İlhan Mansız.
Bence de Mario Gomez.
İlk 11, yedek.
Kesinlikle Mario Gomez, yedekte İlhan Mansız.
Demba'yı mı gönderdik?
Demba'yı gönder.
Demba'yı gönderdin mi?
Demba Ba, Demba Ba.
Demba'yı gönderdik.
İlk 11'e kimi yazdın? Mario Gomez'i mi?
Mario.
Gomez'i yazdı, İlhan'ı yedeğe aldı aynen.
Yedek İlhan Mansız.
Yedek İlhan Mansız.
Dembaba'yı da uğurluyoruz.
Attık.
Bonus sorum var burada arkadaşlar. Müsaade ederseniz.
Buyur kardeşim.
Şeyi falan yazmadın yani. Aboubakar yok. İlhan'ı yok.
Yani bu üçlünün yerine Aboubakar'ı
Weghorst yok.
Zaten seçilmez.
Weghorst.
Weghorst ne oğlum ya?
6 aylık topçu, aidiyetsiz.
Ailton vardı benim <laughs> sevdiğim ama sizin sevmediğiniz. Kardeşim bitiriciliği çok iyiydi.
120 kilo. Bitirici nerede iyiydi oğlum lan? Biz başka bir lig miyiz?
Almanya'da iyiydi.
Beşiktaş'tan bahsediyoruz ya.
Beşiktaş'ta iyi değildi.
Bonus soru.
Hı.
Joao Mario, Muçi, Onana.
Muçi.
Yedek.
Muçi'yi alırım. Diğerlerini üst üste koyar gönderirim. Yedeği olmaz.
Joao Mario ile Onana.
Joao Mario ile Onana çok düşük bir profil zaten diğerine göre bence de.
O da
Muçi yani.
zaten Joao Mario 40 milyonluk eşek. O zaten üçüncü. Kesinlikle Muçi ile Onana.
Peki bu takımdaki hoca tercihin kim olurdu? Bu
Serdar Topraktepe. <laughs> Her durumda Serdar Topraktepe.
Lucescu, Bilic, Şenol Güneş.
Bilic.
Şenol'u seçmedin yani.
Ha, hocam.
Dedem.
Hocam. Ama Bilic çok zor zamanda.
Bak Prime'ında Lucescu'yu da düşün.
Şenol kaymağını yedi. Atibalar, Oğuzhanlar hep Bilic oluşturdu.
Bak sağ bek yazmadım. Bu takımı Lucescu oynatır.
Lucescu hiçbir şey oynatamaz. Net abi Bilic, Bilic. Güzel zamanlar geçirdik evet. Ama bu kemik kadroyu oluşturan Bilic'ti.
Bilic'imiz mi yazdık buraya? Bilic hocamı yazdık.
Bir de Fatih Terim'e de öyle bir atar gider yapmıştı var ya, hoşumuza gidiyor.
Arkadaşlar ağzınıza sağlık. Fenerbahçe'ye geçiyoruz.
<laughs> Senin de eline sağlık.
Benim zaten programın başında söylediğim gibi beklentilerim tamamen minimizeydi.
25 dakika oldu zaten.
Aynı şekilde devam ediyorum.
Evet.
Benim programı bakalım daha ne kadar devam edeceksiniz. Zaten bir burada diyorsunuz, bir kurguda o gün diyor.
Evet.
Fener'de miyiz?
Bir de diyor ki onun sunduğu programların kurgusunu ben yapıyorum. Ne kadar güzel olmuş ya diyor.
Hemen bu kurguyu yapmam. 99 futbolcu yapacağım oraya.
Sadece şu an 41 tane falan saydım.
<laughs> Zaten aynen bundan sonra tövbe eder.
Yani her yerden bir şey çıkacak.
Al sat tut bölümümüzün Fenerbahçe kısmındayız kardeşim.
Evet.
Kaleci Volkan Demirel.
Rüştü abi. Prime döneminde Rüştü ama.
Hayır abi, Volkan Demirel.
Ya Rüştü'yü sormayacağım.
Prime döneminde oynadı o.
Dur bir arkadaş soruları soruyor. Gene bak bırakmıyor.
Bir sus evet ya.
Evet.
Bak üst üste biniyor sonra.
İşin kötüsü bu sefer mikrofon var bende de.
Evet.
Evet.
Daha kötü olacak. Volkan Demirel, Livakovic, Kameni.
<laughs>
<laughs> Gülüyorsun ama Kameni Volkan'ı kesmişti.
Volkan hocam.
Volkan Liva ben.
Yedek Liva mı?
Tabii.
Niye Kameni'yi? Kameni Prime'ında.
Kameni ne yaptı lan? Türkiye Kupası'nda 3 maça çıktı hatırladım. 1-2 maçta şeyde çıktı ligde.
Bak bu soru çok kritik. Stoper.
Volkan Demirel.
Volkan Demirel'i aldık. Yedeğe de Liva'yı koyduk.
Stoper abi yani Lugano'yu sayacaksan gerisini okumana gerek yok.
Lugano, Luciano, Ümit Özat.
Stopere. Ümit Özat'ın zaten ne işi var?
Ümit Özat stoper geldi size.
Onu attık da.
Sonra sol bek oldu.
Lugano 11 olur. Luciano yedek olur. Da Luciano öbür tarafa alamıyor muyuz ya?
Alamıyoruz. Çünkü orada da çok kritik sorular var. Sol beke de Ümit Özat'ı bilerek koyamadım.
Kimi sorar orada kimi? Kim Min-jae vardı, Kim Min-jae.
Nereden bileyim? Lugano'yu aldık. Luciano'yu yedeğe mi koyduk?
Aynen.
Ümit Hocam <laughs> sosyal medyada gayet iyi.
Ümit Hocam
TV8'e geçtikten sonra aramıza katıldı tekrardan.
Galatasaray'ın hakkından geliyor yalnız.
Aynen. Ümit hocama veda ettik.
Edu, Jadon, Kim Min-jae.
Kim Min-jae abi 11'de.
Sağ stoper.
Hadi gel sol stoper gibi düşün bunu. Jadon solak.
Kim Min-jae olur.
Kim Min-jae?
11'de.
Jadon bence. Yedek.
Edu'yu gönderdik mi?
Ha?
Yedeğe Jadon bence.
Edu Dresena'yı gönderdik. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale gittiğimizde gol krallığında oynuyordu tersten. 3 golü vardı kendi kalesine.
Evet.
Volkan'la çarpışıp Nonda gol atmıştı.
Evet.
Kendi kalesine atmıştı o.
Şampiyonlar Ligi'nde 3 golü vardı o sene ya.
Ha, Sami Yen'de.
Sami Yen'de.
Yedeği Jadon bence.
Aynen. Jadon alırız.
Edu ile vedalaştık mı?
Edu'yla vedalaştık.
Aynen.
Sağ bek Gökhan Gönül, Ferdi, Osayi Samuel.
Ferdi sol bek niye yazmadın burada?
Şimdi sol bekleri duyunca anlayacaksın.
Kardeşim karakter olarak milliyetçi duygularla baktığımızda Gökhan Gönül diyorum ilk 11'e.
Yani Ferdi sol bek olsa Ferdi'yi seçerdim de bence de Gökhan Gönül.
Seçmezdin. Sol bekleri
Gökhan Gönül.
Bence de Gökhan Gönül.
Ferdi bir de kim vardı?
değil mi? Ferdi, Gökhan Gönül, Osayi Samuel.
Osayi bence at. Gökhan yedeği de Ferdi olur.
Gökhan Ferdi olur aynen.
Ferdi'yi solda yedeklersiniz.
Aynen.
Sol bek Caner, Roberto Carlos, Andre Santos.
Kardeşim.
Andre Santos'a aşığım ben. O yüzden Andre Santos.
Niye Ferdi'yi koymadım anladın mı?
E tabii canım aklına geliyor insanın da. Yani Roberto Carlos çok bizde değerlendiremiyorum açıkçası.
Ha şimdi Roberto Carlos'la Santos'un olduğu yere Ferdi'yi gönderebilirdiniz. O yüzden koymadım buraya.
Aynen.
Caner'i attın mı hemen?
O geldi ya Kadıköy'de böyle yaptı bir şey.
Muz orta.
Muz orta. 88 orta açar biri sonra gol olur.
O zaman Roberto Carlos yedek.
Yedek.
Andre Santos abi.
Andre Santos.
Andre Santos Bolu'ya mı gelmişti? Sonra birine geldi.
Andre Santos Bolu'ya gitti.
Geldi. Bizden Arsenal'e gitti.
Buradan Evet öyle bir şey.
Oradan bir dolandı galiba.
Aynen.
Bolu'ya kadar geldi.
Aynen.
Defansif orta saha. Samuel Johnson, Aurelio, Stefan Appiah.
Bu çok zor bence. Ama Aurelio çok iyiydi ya.
Benim abi oyun bundan yana.
Abi bak burada üçünden... Samuel Johnson sen çok net hatırlar mısın?
3-3 yaptı.
Hatırlarım.
Samuel Johnson formayı sıkıyordu böyle su akıyordu.
Aynen. Ama ya Aurelio'nun bize çok etkisi oldu o dönemde. Bence de Appiah ya.
Appiah iyiydi abi.
Appiah 1 olur. Aurelio yedek olur.
3-3'lük maçta o tersten böyle vuruşu hala aklımda.
Samuel Johnson'a haksızlık ettiğinizi düşünüyorum bu arada.
Çak.
İkisini de kesemez kardeşim. Appiah'ı aldık ondan.
Bize böyle bir 30-40 metreden gol atmışlığı var Samuel Johnson'ın 1-0'lık maçta.
Aurelio da Prime'ken bayağı iyiydi.
Tamam. Kimi aldık 11'e?
Stephen Appiah'ı aldık.
Appiah.
Aurelio yedek.
Mehmet Aurelio yedek.
Devam ediyorum orta sahayla.
Yalnız burada Selçuk Şahin'i saymamam beni biraz böyle şey yaptı.
Selçuk'un da bunlara var şeyden uzaktan.
<laughs> Seke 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 giden gol, evet.
Sami Yen'de.
<laughs>
Orta sahanın Baroni, Christian Baroni.
Evet.
Emre Belözoğlu, Mehmet Topal.
Emre Belözoğlu.
Mehmet Topal'ı atarız abi.
Niye sizde de oynadı?
Mehmet Topal.
Örümcek.
Beşiktaş.
Mehmet Topal.
Evet, Beşiktaş'ta oynadı.
Oynadı tabii lan.
Aa Topuz'la karıştırdım lan.
Niye şaşırıyorsun ki?
Dur dur.
Anlamadım.
Kayseri'den bizim kavgalı olduğumuz.
Oğlum Topuz'u burada niye sorayım?
Ne bileyim sorarsan her yerde soruyor.
Emre 1, Emre 1, Baroni 2.
Emre 1 Baron 2.
Baroni'yi sadece şeyden alıyorum. Trabzon deplasmanlarında 11 çıkması için alıyorum Christian Baroni'yi. Orada 11 çıkacak yani.
Kimi gönderdik? Mehmet Topal'ı.
Mehmet.
Topal'ı yolladık.
Dirk Kuyt, Musa Sow, Emenike. Forvet'in saha gibi de düşünebilirsiniz.
Sov, Musa Sow ya.
Röveşatacı.
O günüm sever. Her Beşiktaş maçında golü vardır.
Hep de röveşatayla atar.
<laughs>
Musa Sow iyidir ama 4 kaç da iyi çalışkandı. Emenike'yi almam ben.
Sov'u 11'e yazdık o zaman.
Son dakika kuponumu yatırmıştı. Kimi yazdık? Sow'u 11'e yazdık.
Sov'u yazdık 11'e. Kayt'ı 7'ye aldık.
Tamam.
Kayt da karakteri düzgün.
Evet.
Emenike'yi gönderdik.
Abilik yapar.
Aile babası.
Emenike gitti.
Emenike'yi mecbur yolladık. Aynen.
Sola çık. Bak burası da çok kritik. Tuncay Şanlı, Tadic, Saint-Maximin.
Sen Maximin'i bir kenara bırak da ikisi varken.
Tuncay'ın prime'ında yalnız çok hırslıydı.
Evet ama Tadic.
Yok oğlum ya. Sen Maksimum Tuncay
Ben olsam Tadic'i koyarım. Tuncay'ı yedeğe alırım ama bilmiyorum yani.
yerli kontenjanından olabilir. <laughs> Tadiç zaten banko canım.
Beşiktaş'a bir tane Türk seçmedi. Fenerbahçe'ye gelince bir anda burada milliyetçi oldu anasını satayım ya.
Hakikaten bütün Türkleri seçtin sen burada.
Oğlum Tadiç'i seçtik. Sırp arkadaşımızı seçtik. Daha ne yapayım? Ne milliyetçilikle ne alakası var?
Sırp.
Tadic büyük futbolcu. Tadic olur.
Tadiç evet.
Tuncay'ı mı yedek bıraktık?
Tuncay'ı yedek bıraktık.
Tuncay'ı yedek bırak.
Yedek bıraktık.
Yedek bıraktık.
Çok iddialısınız.
Tuncay Tadiç'in getirini götürünü yapar. Çantasını taşır.
Saint-Maximin gitti.
Gitti. Sen Maxim'i zaten gitti.
Sen Maksimum Arabistan'a gider.
Zaten Oğuz Aydın'dan sonra gidecek muhtemelen.
Şimdi bu soruda şampiyon belli de artık ikincileri sorayım.
Heh.
Doktor şu an altta unutmamalı çalıyor.
Geri dön, geri dön.
Mesut Özil, Anelka.
Mesut Özil zaten bence gitti. Milliyetçi duygularla beraber gitti o bende.
Sus artık sus. Alex'in adını söyledi. Sus. Konuşmana gerek yok gerisi için.
Burada senin böyle Alman asıllı falan demen lazım.
Alman asıllı Roy Makaay.
Roy Makaay.
<laughs> Yani kardeşim Alex varken
Alex Banko.
Yedeği de Anelka.
yani Anelka olur da yani Alex zaten.
Forvet çok vardı. Artık Niang'ı, Valencia'yı alamadım.
Zaten Alex'i forvete koyduktan sonra gerek yok almana.
Burada da yedek belli. Semih Şentürk, Van Persie, Pierre Van Hooijdonk.
Pierre Van Hooijdonk. Semih de yedek olur abi bence.
Van Persie.
Van Persie gitsin abi. Ne yaptı Van Persie bizde?
Onu sen söyleyeceksin.
Hiçbir şey yapmadı. Bir Galatasaray'a attığı golü hatırlıyorum ben Kadıköy'de.
Tamam.
Var mı onun dışında yaptığı bir şey? Biz mi göremedik?
Ahlaksız Hollandalı.
Bak ahlaklı Hollandalı Dirk Kuyt.
Orada da çete vardı işte. Terena Reis getirdi.
Ya çok komikti o ya.
Nani, Van Persie.
<laughs> Evet.
Burada da bonus sorum var arkadaş.
Tamam burada dur şimdi.
Maldonado'yu sorar.
Allah yar Saat Maneş, İslam Slimani, Frey.
Al işte.
Mümkünse hiçbirini almayalım.
Frey dersin herhalde bunların arasında. Kim dersin bunların arasında?
Allah yar niye oğlum? Hustiye.
Allah yer yok.
Acun Başkan Hustiye aldı onu.
Ben hiç oynadığını hatırlamıyorum. Oynadı mı?
Allah yarımı hatırlamıyorum.
Ha, oynadığını hatırlamıyorum.
2-3. Karagümrük'te kiralık oynadı. 1-2 maçta bizde oynadı.
Hayır, Fener'de oynadığını hatırlamıyorum ya.
Sonra gitti.
1-2 maç oynadı zaten.
Oynadı mı?
İslam Slimani'ye şey yapmış, transfer hikayesi videosu yapmışlardı.
Slimani bizden gitti. Şov yaptı ama. Monaco'da.
Sporting'den geldi Şelestra.
Slimani Frey derim ben. İlk Slimani, ikinci Frey, Allah yara güle güle.
Aynen Allah yarı bırakalım.
Peki bunu şöyle sorsaydım. Kemal Ademi En-Nesyri
Abi El Nesri'yi seçeriz şimdi. El Nesri o kadar kötü değil.
Enes.
o kadar kötü değil. Ama bir tık
El Nesri kötü değil. El Nesri açılacak.
Enes iyi adam ya. Bence iyi adam oğlum.
İyi adam. Oğuz Aydın asistini gördün.
Osimhen'in kafa vuruşları mı, En-Nesyri'nin kafa vuruşları mı?
Net Osimhen ya.
En-Nesyri de iyi vuruyor.
Sen Osimhen'in nasıl zıpladığını, havada nasıl poz verdiğini biliyor musun sen?
Darbeli vuruyor. Evet, darbeli çakıyor. Ama En-Nesyri çok güzel falso veriyor oğlum kafaya.
Ya bırak abi Osimhen'le ya şu Osimhen'i bir bırak kenara.
Hoşuma gidiyor.
Tamam, Osimhen ayrı bir noktada. Kardeşim inşallah veda edecek Türkiye'ye seneye.
İnşallah.
Veda etmesini istiyoruz.
Kardeşim bu takımdaki hoca tercihin kim olurdu? Manevi baban, Aykut Kocaman, Zico, Daum.
Zico abi, Zico gelsin.
Niye Aykut Kocaman'a bu kadar kin ve nefret dolusu?
Aykut Kocaman bize gerçekten bak Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'ye çok şeyi olmuştur ama yaşattıkları üzüntüleri acı çektik.
Acı çektiler, acı.
Belki de o anları hatırlamak istedim.
Sededit geliyor burada da.
Yani Aykut Hocam iyidir, hoştur. Fenerbahçe'nin de arkasındadır her zaman. Ama uzaktan izlemesi daha hayırlı bizim için. Bazı çiçekler evet. Aykut Hocam'ın çiçekleri açmıyor bizde. Olmadı yani. Oldu gerçi de olur gibi oldu, olmadı.
Kimi aldık? Daum hocam. Zico'yu mu aldık?
Zico'yu aldık.
Zico'yu aldık.
Zico'yu Daum yedekte.
Daum Hocam Allah rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin zaten.
Zico gelir Alex'in kafasında yumurta kırmalı, un dökmeli doğum günü partileri. Onlar güzel güzel yaşanır.
<laughs>
Antrenman yokmuş mesela bak.
Peki. Galatasaray'ımıza geçiyoruz.
Seçmek istememiştim.
Beni çok alakadar etmiyor bu evet.
Ya keseceğini bilsem şu an sayacağım 11'i değil.
Yani.
Say.
Hayır şey olabilir.
Say.
Keser.
Galatasaray kadro değil dış güçlerini seçiyor olabilir. Mehmet Ağar abimiz saygılar bu arada yani.
Kardeşim en zor soru.
Evet.
En zor sorulardan biri.
Taffarel.
Taffarel, Mondragon, Muslera.
Taffarel. Muslera yedek.
Burada benim de bir söz hakkım olacağını düşünüyorum. Müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Mustafa'cığım <laughs> sen ne söylüyorsun?
Bence de bir numara Taffarel.
Yedek Mondragon mu Muslera mı?
Muslera abi.
Ben Mondragon'u koyarım.
Bu kadar vefasızlık görmedim yani.
Yok, Mondragon
Ben de gördüm ya. Fatih Terim ıslak ayakla gönderen adam bunlar. Küfrederek gönderdiler ya.
Abi kaç Muslera 12 sene olmuş mudur geleli? Olmuştur.
2011'de geldi. Evet oldu 13 sene.
13 sene.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu adam sana bak şampiyonlukların yarısı kalan yarısı da Muslera'dır.
Ya bunları koyacağım hepsini ya. Bak bunların hepsini koyacağım.
Linç. Lynch loading.
Galatasaray'ın 7 şampiyonluğunun 3'ü ya da 4'ü.
Amerika'ya taşınacak.
Hayır. Galatasaray Hukukçular Derneği'nin eli çok sıcak şu arada.
<laughs>
<laughs> Sana da bir dava açıversinler. Ne olacak? Bak şu anda Şu anda adliyedeler zaten.
Süheyl Batum'dan böyle bir tweet.
Bak Ultra Aslan caps lock'u açtı şu anda sana.
Abi 7 şampiyonluk mu 8 mi her neyse.
Mesnetsiz açıklamalarından dolayı <laughs> kanalımızı bir kapattırıver.
Abi 7 şampiyonluğun 3'ü Muslera'dır. Biri de Gomis'tir hadi. Verdim Gomis'e.
Kardeşim Taffarel'i alırım. İlk 11'e yazarım. Mondragon'u niye Mondragon'a vefasızlık ediyoruz oğlum? Ben çok seviyordum Mondragon'u.
Ben etmem ya. Ama Muslera da
Tamam da yani Muslera mı Mondragon mu?
Bence Mondragon. Ben daha çok seviyorum.
Bence Muslera abi. Ben Galatasaraylı değilim. Bence Muslera. Adam 2 maç kötü oynuyor.
Yani
bak Taffarel'in kurtardığı şeyi hatırlıyorum.
Dünyaları kurtarmış. Hemen ıslık.
Muslera'nın hatırlıyorum. Mondragon'un hatırlamıyorum.
abi Mondragon.
Bak Taffarel'in Arsenal maçındaki efsane Henry'nin kafası.
Mondi.
Muslera'nın Kadıköy'de o efsane falsolu şutu çıkarttığı pozisyon çok iyiydi. Mondragon'u hatırlamıyorum yani.
Yani şöyle düşünün. Ya şöyle düşünün.
Kavgalarıyla hatırlıyorum.
Ben de bıraktığı hissiyat Mondragon'da daha fazla olduğu için. Onun o bir tane gri forması vardı böyle gri kaleci kaza.
Mondragon mu Cordoba mı? Cordoba tabii ki.
Mondragon abi.
Mondragon mu Cordoba mı?
Cordoba yedeğiydi zaten oğlum Mondragon'un Kolombiya'da. Milli takımda.
Abi işte o Kolombiya'nın kafası güzelliği.
Kardeşim o zaman seçtiğimiz kaleciler Volkan, Cordoba, Taffarel.
<laughs>
Sence en iyisi hangisi?
Evet. Taffarel.
Sence?
Taffarel.
Bence de Taffarel.
En kötüsü de Volkan.
Yedeğe Cordoba'ya yazarım ben.
Bende.
Duygusal yaklaşma.
Ya sizin statta böyle top var ya.
<laughs> Lan hep gelecek sakin.
Aynen.
Evet devam.
Abi Sevilla maçını izledikten sonra yani Volkan gerçi orada 2 gol o kendi yemişti.
Hepsinin zamanı var. Burada gidecek belli de. Bülent Korkmaz, Apokerim, Popescu.
Bence Popescu 1.
Popescu bir abi.
Ben bunu yerini değiştirmek istiyorum. Şu anda inisiyatif aldım. Bülent Korkmaz, Apokerim, Marcao.
Bence Bülent Korkmaz o zaman ya.
Bülent Korkmaz, Apokerim. Bülent Korkmaz, Apokerim yedek.
Marcao'yu gönderdik.
Marcao'yu sildin mi defterden?
Arkayı sildim lan. Şirkef gitti Kerem'i dövdü orada.
Aa doğru söylüyorum bak onu unuttum. Doğru.
Yumrukladı çocuğu.
Marcao'yu gönderdim şu anda.
Garibimi.
Milliyetçi bak yine. Yine milliyetçi.
Bu sefer sana katılıyorum.
Severiz abi. Kerem Benfica'ya gittiğinden beri çok severim.
Bu sefer sana katılıyorum.
Şunun yüzüne saydam 3 hilal koydu. <laughs> Kerem'i dövdü diye oyuncuyu siliyor.
Kardeşim Bülent Korkmaz'ımızı aldık kaptanımızı.
Aynen.
Yedeğe de Apokerim'i koyduk.
Apo'yu yedeğe yazsın.
Marcao ile vedalaştık.
Sola da Popescu'yu koyduracak işte bize.
Aynen. Şimdi soruyorum buraya.
Popescu.
Popescu, Song
Song.
Her şeyi bırak. Rigobert Song kaç yaşında?
4. Değil mi?
Galatasaray'dayken kaç yaşında oynadı?
Baştan soruyorum bu soruyu. Rigobert Song, Popescu, Davinson Sanchez.
Popescu ama Davinson da kesin yedek yani.
Abi baba alır ya. Ben Song'u gönderirim.
Davinson kesin yedek.
Song nasıl topu taçta vuruyor ya, ters takla atıyor.
Davinson kesin yedek.
Popescu ilk 11, Davinson yedek.
Bu.
Galatasaray'a gelmeden önce Davinson, Ali Başkan'a arayıp bunu alır mısın diyorlar. Ali Başkan diyor ki yok istemem diyor.
Tottenham'dan geldi değil mi o?
Evet.
Tottenham'dan. Apokerim'e de diyor ya.
Pardon, Ali Başkan istiyor galiba, o dönemin hocası istemiyor.
Dönemin hocası.
Tebrik ediyoruz onu.
Yalnız Davinson'u her maç ilk 11'e yazabiliriz.
İsmail Kartal dönemin hocası bu arada.
İşte onu almayıp şeye kaçıyor. Ciku'lara, BKO'lara falan kaçıyor.
Siz
Davinson'u almıyor.
Davinson'u
Lemos falan almıştınız bir araya.
Lemos da çok iyiydi evet. Saçları iyiydi. Başka bir şeyini görmedik.
bak her maç ilk 11'e yazabilirsin Davinson'u.
Kimi?
Hiç sarı kart kırmızı kart sınırı yok çünkü adam. Ha.
Aa, hiç yok.
Sıkıntı yok.
Yasak görmesi çünkü.
Kafa göz alsın kart görmez.
Aynen.
Galatasaray Hukukçular Derneği.
Boynuna vuruyor.
<laughs> Tabii tabii.
Yandan böbrek ameliyatı yaptı geçen Eyüp maçında.
Sarı kart görsün Galatasaray açıklama yapar. İbrahim Hacıosmanoğlu istifa diye.
Evet. Eyüp Spor maçında oğlanın sağ böbreğini aldı oradan. Ne yaptı sonra bilmiyoruz.
Kardeşim.
Galatasaray maçında da atılmadı. Beşiktaş maçında da atılmadı.
Beşiktaş maçı tam bir feci yaptı zaten.
Maçtan sonra Thiam kendi açıklama yaptı. Bence kırmızı kart değildi diye.
Hadi abi.
Beşiktaş'ı Galatasaray maçında yıktılar zaten operasyonla.
Tabii tabii canım.
Ne yapacaklar ya?
Büyük operasyon.
Dakika 30'da Davinson'u atacaklardı. Maç bitecekti abi.
Büyük operasyon.
O Dağıldı adamlar orada.
Galatasaray'a da operasyon bu arada. Barış Alper'le Davinson'u tuttu sahada. Atmadı. Sonraki maçları görüyoruz.
İyice ciddileşin. Tamam, voleye çevirin burayı.
Devam et, devam et, devam et kardeşim.
Kimi aldık? Popescu'yu koyduk.
Davinson'u yedeğe aldın.
Davinson yedek bıraktık. Song Baba'yı gönderdik.
Evet.
Sol bek Ergün Pembe, Hakan Ünsal, Albert Riera.
Sacha Boey'u koymadın. 30 milyona Bayern'e sat.
Ya sol bek diyorum.
Sağ bekte doğru. Bence Hakan Ünsal abi.
Hakan Ünsal.
Ergün Pembe yedek.
Ergün Pembe yedek.
Riera'yı gönderdik.
Riera'yı göndeririz.
Vieira'yı da biri dövdüydü.
Riera hocam.
Bunlar kulüpte hep biri birini dövüyor.
Melo dövdü onu.
Melo dövdü he.
Ama Melo'nun gözü mözü patlattı iyice.
<laughs> Fatih Terim zaman patladı, bir şeyler oldu.
Tabii tabii.
Pitbull.
Şimdi gelelim kardeşim. Eboue, Sacha Boey, Mariano.
Ebu'yu attık.
Niye attık abi? Niye?
Ebu'yu attık abi.
Hayır.
Hayır abi.
Benim sözüm hakkım var burada. Eboue'yi koydum.
Ebo'ya bence Ebo'ya daha iyi.
Bunu çıldırttı ya bunları, tribün aşağı indi.
Ebu'ya başka kim vardı?
Eboue, Sacha Boey, Mariano. Ben Mariano'ya bayılıyordum bu arada. Başakşehir maçına gitmiştim bizim buradaki statta. Bir golü var şöyle.
Ya Ebo'nun de şey Real maçında bitirdi falan yaptığı asist var ya Drogba'ya.
Real maçındaki golü.
Tamam işte Eboue'yi aldık.
Golü de vardı.
Ondan dolayı ben Ebo'yu yazıyorum.
Ben de Eboue'yi 11'e yazarım.
Yani ben karakter olarak bakarsam yazmam.
Sacha Boey'i de yedek alır.
Eboue'yi yazdık. Sacha Boey yedek.
Tamam.
Mariano ile vedalaştık.
Seçil. Ben bu oyuna <laughs> alet olamayacağım.
Orta sahayla devam ediyorum.
Evet.
Felipe Melo, Lucas Torreira, Batista. Hatırlar mısınız Batista'yı?
Şimdi bu üçlü arasında karakteri en temiz adam Batista.
Batista. O yüzden ben Batista'yı seçerim.
Ben de Batista'yı seçiyorum.
Senin bir söz hakkın kalmadı.
Diğer ikisinin karakteri bozuk.
Ben hem Galatasaraylı hem de moderatör olarak burada benim hep söz hakkım var.
Ben Melo'yu seçiyorum abi ilk yedek.
Batista'yı seçmeyecek ki bu.
Ben Melo'yu
Seç oğlum, hiç öyle bir şansım var. İkimiz seçtik. 2'ye 1 zaten.
var.
Batista'yı ise aldık.
Ben bak Galatasaraylılığımdan bir puanım var. Moderatörlüğümden de başka bir puanım var. Koydum.
2'ye 2 oldu o zaman.
Hadi.
Kurguyu da ben yapacağım. <laughs> Ben bunu kurguda atarım.
Ben abi Torreira'ya atarım.
Yani
Kardeşim.
Torreira zaten kendini atıyor. Ben de atıyorum.
Ben Melo'yu yazdım 11'e. Torreira'yı yedeğe yazdım. Batista ile vedalaştım.
ben bir Batista'yı severdin.
Batista'yı da severdim bu arada. Evet.
Batista iyi adamdı oğlum zaten.
İyiydi.
Bence değil.
Bilimsel açıdan bakarsan Batista number one'dır bu iş.
Tabii tabii.
Buraya bir kişiyi daha koyabilirdik. Saido.
Ama bence
O da iyiydi.
Gerek yok.
tadı yoktu onun ya.
Sessiz, sakin işini yapan adamları sevmiyorsun sen.
Hayır.
Kaos yaratacak adam lazım sana.
Hayır abi işte sevmiyorum.
Evet.
Felipe Melo'yu sevmiyorum. Torreira'yı sevmiyorum. Yalancı bunlar.
Ama Felipe Melo bir kere kendini Torreira gibi atmadı be.
Ha?
O başka şeyler yaptı bunlara.
Bir kere kendini Torreira gibi atmadı diyorum ya.
<clears throat> Emre Belözoğlu'na.
Biliyorum yaptığını da.
Karakteri bozuk.
Bunları da koyduk. Bir tane topçunun primi Mustafa'dan çıktı.
Devam.
Selçuk İnan, Belhanda, Gabriel Sara.
Selçuk İnan.
Bence Selçuk abi.
Prime'ında ben de Selçuk İnan'ı koyarım buraya.
Sarayı da alırız yedeğe.
Sara 7.
Niye Belhanda'yı almadık?
Belhanda zaten başka takımda da olsa Galatasaray oynadığı için.
Fark etmiyor.
<laughs> Sıkıntı yok ya. Adana Demir'e verirsin gelir orada sana oynar.
Adana Demir'le geliyor tribünlere.
Selçuk'u aldık.
Nasıl peki diyor.
Sara'yı yedek bıraktık.
Peki. Söyleyecek sözü yok çünkü.
Frank Ribery, Onyekuru, Ziyech. Hakim.
Yani Ribery.
Ribery.
Ben Ribery'i almam. Aidiyetsizleri sevmiyorum. <laughs> Ribery bize ait değil.
Oğlum
Koydum buraya ama ben istemiyorum.
Ulan Ribery size bir şey yapmadı. Siz Ribery'e yaptınız.
siz Ribery'e bir şey yaptınız gerçekten ha.
Oğlum niye, ne alakası var?
Adamın parasını ödemediler. Adam da git.
Beklesin bir gün ya. Bir gün. Rahmetli başkanım Özhan Can Aydın.
Ribery ile Onyekuru diyeceğim ama Ziyech ya yetenek olarak Ziyech tabii de ya o da çok kafası
Ah. Hakimi attık mı?
Koru koru Onyekuru.
güzel kardeşim, evet.
Ziyech'in kafası hep güzel.
Maaşı dolar kuru, Henry kuru.
Kadıköy'deki ilk galibiyette Onyekuru'yu
Onyekuru evet.
Kardeşim tur attırmıştı.
hatırlamak istemiyorum.
Büyüyü bozdu.
Aynen harbiden Aziz Yıldırım'ın büyüsünü bozdu.
Hakimi gönderdik.
Gönderdim.
Hakim kesin gönderdik ya.
Ribery 11, Henry yedek.
Aynen. Onyekuru yedek.
Tamam. Sol açık. Hasan Hocam, Arda Turan, Kewell, Harry Kewell.
Harry'i atarım abi.
Harry'i niye atıyorsun ya?
Harry'i atarsın.
Arda'yla Hasan çok iyiydi ya. İkisi de iyi.
Kimiydi?
Hasan Şaş.
Hasan Şaş Arda'dan daha iyiydi bu arada.
Ha. Abi Hasan Şaş'ı hayatta almam ya.
Değerini bulamadı bence. Ben net alırım abi.
Hasan Şaş'ı alırım.
Hayatta almam Hasan Şaş'ı ya. Bal yapmayan arı o ya.
Hasan Şaş mı?
Kader Keita'yı hatırlar mısınız?
Üf.
Kader Keita nasıldı sizce?
Bence çok iyiydi.
Abdülkader Keita. Bence de iyiydi ama sol açık değildi ki o.
Bence Arda bir olur.
Değildi. Hayır ben...
Arda bir olur.
Tamam.
Sence?
Arda 1, Hasan 2 olur bence.
Ben Hasan hocamı yazarım. Arda'yı yedeğe yazarım. Kewell'la vedalaşırım.
Gerçi evet Hasan'ı 1'e yazarım ben de ya. Hasan iyiydi.
Arda hocamın üstüne gitmeyin. Üzgün şu an Galatasaray'dan puan aldı. Arda hocam sevgiler saygılar.
Niye oğlum sen herkesi kendi
Şeyleri dolaşıyor.
<laughs>
Sededitler dolaşıyor. Bir gün hangi takımı çalıştırmak istersin karısı soruyor. Yandan Fenerbahçe görüntüleri.
Ulan adamın postunun altında neler yazmışlar bu inanılmaz ya. Adam gerçekten ya, efendi gibi çıktı oynattı takımı.
Puan almayacak mı abi?
Bunlar berabere kaldı diye adama demedikleri kadar. Sen Galatasaray efsanesi değilsin de bilmem nesin de.
Hayır. Bak o da istemezdi.
Vefa bunlar için bir semt adı kardeşim. O kadar bak.
Arda da istemezdi Galatasaray.
O ayrı. Gönlünde tabii istemez de çıktı efendi gibi oynadı.
Ama kalede bir aslan vardı. Aslan Berke Özer.
Ümit Özat ne diye?
Nasıl atıyor kulübeye topu nasıl attı gördün mü?
Keşke şuraya biz de su koysaydık. <laughs> Abdülkerim Durmaz gibi.
Kulübeye top atışını gördün mü?
<laughs> Su var mı şurada, su içeyim ben de Berke gibi.
Burada da şampiyon belli. Hagi, Sneijder, Mertens.
Mertens atarım. Hacı'yı zaten banko yazarım.
Adam 2 sene üst üste şampiyon etti bizi.
Kim?
Nasıl atarsın Mertens?
Sneijder çok iyiydi oğlum.
Hacı UEFA aldı lan.
Hagi'yi zaten yazdık oğlum 11'e.
Sneijder'in Volkan'a Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Esselamu Aleyküm.
Sırf onun için alırım.
Sneijder çok iyiydi yani.
Hagi'yi aldık. Ne oldu? Yüzüm düştü. Ne oldu?
Kardeşim ne yapayım Sneijder şimdi? Juventus'a son dakikada, ertelenen maçta.
Volkan bir sağa gitti, bir sola gitti.
Real Madrid'e burada kök söktürdükleri maçta da çok iyiydi.
Hagi'yi aldık.
Yo, bence de Hacı 1 olur, Sneijder 2 olur.
Hacı Sneijder 2.
Wesley yedek.
Wesley Sneijder.
Gönderdik Mertens.
Mertens 2.
Bu bölümün en zor sorusu arkadaşlar. Hazır mısınız?
Bunun cevabını ben bile bak düşünemiyorum yani.
Devam et bakalım.
Evet, forvetlerde çok merak ediyorum. Kim çıkacak?
Drogba, Osimhen, Icardi.
Heh. Heh.
Osimhen Drogba. Drogba Osimhen hatta.
Net Icardi de.
Abi sen
Saçmalıyorsun ya.
Net Icardi Osimhen ben.
çılgınsın ya. Ben
Abi ne ya Icardi ne Allah aşkına.
Icardi'yi...
Icardi ne mi?
Icardi.
Neyse.
Çocukların sevgilisi.
Drogba var oğlum. Gözünü seveyim.
Galatasaray Hukukçular Derneği ikinci bölümün adı hazır.
Drogba. O aşağılamayın Drogba'yı.
Hayır abi bak Drogba'nın tamam kariyer olarak tabii ki daha iyi de Galatasaray etkisi açısından Icardi number one'dır yani.
Osimhen de daha 3-5 aylık adam olduğu için ben burada tercihimi
Icardi olur, aynen Osimhen olur. Icardi'nin en az Galatasaraylı yaptığı 500 bin tane gariban çocuk
Icardi'yi Osimhen'in de önüne koydun sen.
ben
var.
Osimhen'in de önüne koydun yani.
Tabii canım.
Drogba'yı 11'e yazdım ya. Icardi'yi yedeğe aldım.
Ben cevap vermiyorum abi.
Ben Drogba'yı gönderdim.
Drogba'yı çok seviyorum abi.
Bunlar.
Drogba'yı gönderdin.
Sizin bir de ya adını unuttum, bir forvetiniz vardı ama.
Fuckingler başladı maçı.
Evet. Drogba, Osimhen, Icardi. Kimi gönderdik? Ben Osimhen'i gönderdim.
Vallahi
Tamamen 3-4 aylık adam.
Ben Icardi 1, Osimhen 2 yazarım.
Osimhen'in aidiyetini sezon sonu göreceğim ben.
Osimhen'in aidiyeti ne olacak oğlum ya?
60 milyon euro.
Drogba, Osimhen de neyse siz artık bilirsiniz.
Şimdi burada bonus sorum var.
Karışmayın.
Eren Derdiyok. Diagne, Falcao.
Diagne'yi kesin alırım.
Kesin alırsın.
Ona da mesela o da Davinson Sanchez'in başka versiyonu.
Eren'i göndürür ya.
Faul yapar. Döverek adam indirir Rize deplasmana. Hiç faul yok, gol olur. 3-2.
Evet, Eren'i gönderin. Ne yapacağım oğlum?
Falcao'ya yedeğe yazdık.
Falcao'ya da gerek yok abi. Eren Derdiyok'un da son dakika golünü hatırladım şu an bak onu.
Yedi.
Tigre. Fatih Hocam diyormuş ya biz görmedik Tigreliğini.
Tamam, kimi seçtik burada?
Kardeşim burada da Eren'i gönderdik. Diagne'yi aldık.
Evet.
Falcao'yu yedekte tuttuk.
Tamam.
Bu takımın hocası kim olurdu?
Mesut Bakkal.
İmparator.
<laughs> Mesut Bakkal'ı seçerim.
İmparator. Fatih Terim, Eric Gerets, Frank Rijkaard.
Net yani bu cevap.
Bence de net.
İmparator.
Arkadaşlar ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun kardeşim.
Teşekkürler kardeşim.
Bence süper ötesi bir bölüm yazmışım. Her zamanki gibi tabii ki.
Eline sağlık, ağzına sağlık.
Eline sağlık.
Beğendiğinizi varsaydım. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.